Son üç yıldır L G S Türkçe dersi üzerine araştırmalarım yoğunlaştı. Geçen sene L G S yedinci sınıf hazırlığı için yedi farklı kitabı, bunlar anlam bilgisi ağırlıklı kitaplardı, inceledim. yirmi bir farklı deneme sınavını inceledim. Ee, ve, e, bu yazda iki farklı sekiz sınıf anlam bilgisi kitabıyla bir deyim atasözleri kitabı ve bir yazım noktalama ve imla, e, soruları içeren kitabı inceledim. Bu incelemelerim sırasında şunlarla karşılaştım kıymetli veliler. Hatalı sorularla sık sık karşılaşmaktayız. Ya, e, sorunun metin kısmında bir anlamsızlık var, e, bazı sorularda, ya soru kökünde bir sıkıntı var ya da şıklarda bir sorun var. Kıymetli veliler, elbette ki, e, yazarların, e, emeklerine saygı duy-, duyalım. Amenna. E, buna bir şey demiyorum. Ancak, e, çocuklarımız da yanlış bir öğrenim yaptıkları zaman, yanlış bir şey, e, öğrendikleri zaman bunu düzeltmek çok zor oluyor. Özellikle yedi ve sekiz sınıf L G S hazırlık sürecinde bu oldukça zor bir durum. Bir kitabı, e, yazmak için, e, birkaç yazar içerik oluşturuyorlar. Sonra bir Türkçe öğretmeni ya da, e, bir, e, Türk Dili Edebiyatı öğretmeni, yani dil uzmanı tarafından bu okunabilirlik ve anlaşılabilirlik açısından incelen-, inceleniyor, incelenmek zorunda. Bir ölçme değerlendirme uzmanının soru zorluk düzeyi, soru kökleri üzerine bir inceleme yapmak zorunda. Ve farklı birkaç göz daha, akademisyen olabilir, Türkçe öğretmen olabilir, Türk Dili Edebiyatı öğretmeni olabilir. Bunları incelemesi gerekiyor. Kitapların bu süreçten geçerek hazırlanması gerekiyor. Bazı yayın evlerinin bu özeni göstermediğini görüyorum. Mesela bazı yayın evlerinde dört beş testte bir iki hata çıkarken bazı yayın evlerinde her testte bir iki hata çıkıyor. Ya metin kısmında, ya soru kökü kısmında ya da, e, cevaplar, e, se-, cevap seçenekleri kısmında. E, şunu söylüyorum son olarak kıymetli izleyiciler. Çocuğunuza, e, L G S hazırlık kitabı alırken lütfen öğretmenlerinize danışarak alın. Çünkü maalesef her L G S hazırlık kitabı nitelikli değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.